Başlattım. Umut.
Efendim.
Kanka dediğimiz gibi birkaç tane güvenlik var içeride.
Evet. Şimdi biz dün akşam zaten Mehmet'le gittik. İki tane görevli var. Birisi alt katta devreye dolaşıyor, birisi üst katta. Üst kat biraz geniş, o yüzden orayı çok rahat bir şekilde siper kullanabiliriz. Gel şuradan gözükmeden. Arkası dönük hemen çık. Hemen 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 hemen.
Susturucuyu takmayı unutma silahını.
Taktım taktım taktım.
Şöyle geldim.
Şimdi sağ tarafa geçmesini bekleyeceğiz. Sen sağdaki aynayı kıracaksın. Camı kıracaksın.
Tamam. Orada zaten şu an devreye atıyor.
Aynen. Ben direkt ayağına sıkacağım. O zaten yere yapışır.
Tamam, diğer tarafa gitmesini bekleyelim o zaman.
Bekleyelim bekleyelim. Sıkıntıya düşmeyelim. Ama hızlı olmamız lazım. Sıktıktan sonra direkt ben tutacağım. Sen arabana bin. Tamam mı? Hazırlan.
Tamam. Gidiyor. Camı kırayım mı sen mi kıracaksın?
Camı kır sen camı. Ben ayağına hedef alacağım onu.
Kırdı abi.
Sıktım sıktım sıktım. Tamam.
Hı, o
Hemen. Arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Sıkarım kafana, arabaya atla.
Atlıyorum.
Silahını bırak, silahını bırak. Hadi Kaan.
Siz
Çabuk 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 bas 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 bas.
Çabuk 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 çabuk.
45-40 merkez, 45-40 merkez.
45-40 merkez dinlemede.
Atmaca garajındaki Arda Memur Rehin.
Hemen olaya intikal ediyorum.
Umut nereye gidiyoruz?
Kaan gel gel bizim mekana gidelim.
Tamam bas.
Oo, arkamızda polis var, takip et.
Arkadaşlar sağ çekin. Siyah beyaz araçlar sağ çekin. Kardeşim sağ çek.
İki kişiler oldu Umut, telsizden duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum. Sakin ol sakin ol. Şu yokuşu çıktık mı atlatacağız onları. Benim araba sağlam. Ben onları oyalarım. Sen önden git. Geç önden geç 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 geç.
Merkez.
Onlar bu virajlara alış. Oo.
Oo.
Geç sen geç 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 geç. Devam et devam et devam et.
Hasar aldı benim araba.
Sorun yok. Araçlar sağlam araçlar. Oo, ben kaldım. Sen devam et sen devam et sen devam et sen devam et, durma.
Nasıl kaldı?
Buluşacağımız yeri biliyoruz.
Aradan gel.
Ben tutuyorum bunu burada. Sen devam et sen devam et.
Kal yerinde.
Siyahlı sağ çek.
Umut duyuyor musun beni telsizden?
Duyuyorum duyuyorum. Ben bunları oyalıyorum. Sen git bizim mekana.
Tamam.
Ben ayrılacağım seninle.
Bizim mahalleye mi gideyim?
Evet ben buluşacağım seninle.
Tamam.
Bunlar benim peşimde. Sen rahat ol.
Tamam, polis benle beraber.
Tamam, sorun yok. Biz pazarlığımızı yapacağız zaten onlarla. Yalnız bunların peşinde bir tanesi benim. Diğerleri sende olabilir. Seni arıyorlar büyük ihtimal. Dikkat et.
Tamamdır.
Merkez acil destek istiyorum. Merkez acil destek istiyorum.
Kaan, köprünün altında buluşalım mı?
Hangi köprü altı?
Siyahlı çek sağa.
Yakaları birleştiren. Sen neredesin şu anda?
Ben şu an galeri var biliyor musun bir tane caddede.
Tamam. Az ilerisinde zaten köprü var. Gel oraya.
Siyahlı çek sağa.
Benzinlik var biliyor musun? Oraya gel.
Biliyorum biliyorum, geliyorum oraya.
Tamam.
Siyahlı çek sağa, çek sağa. Sağa çek evladım.
Bir tanesi benim yanımdan geçti.
45-40 merkez.
45-40 merkez dinlemede.
Olay olan aracı
Kaan, geldim benzinlikte. Neredesin?
Ben de geldim. Bak oradayım bak.
Gel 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 gel, çabuk çabuk çabuk, arkamızdalar.
Bas bas bas. Geliyor bas.
Geç beni geç beni geç beni geç beni, ben oyalayacağım bunları. Geç.
45-40
45-40 merkez dinlemede.
İki araç da önümde.
Adres.
Ben bunları oyalıyorum Kaan.
Oo dur, kaza yaptım. Tamam, devam ediyorum.
Önlerini kesmemiz lazım.
Ben gizli bir yere girmeye çalışacağım.
Gir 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 gir. İzimizi buradan sildirdik. Tamam. Daha bunlar yakalayamaz bizi.
Otoparka gireceğim.
Kaybettik.
Gel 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 gel.
Gel sağdan sağdan.
45-40 merkez kaybettik.
Farlarını kapat, farlarını kapat.
Havalimanı için havalimanına kontrolü gidiyor.
45-40 merkez. Atmaca Havalimanı'na giriş yapıyor.
45-40 merkez dinlemede. Tamam, ben de geliyorum.
Gel Kaan gel. Bunlar
Umut kaç.
45-40 merkez olaya intikal etmekte.
sesleri geliyor. Kaan, plana sadık kalacağız.
Kaçmamız lazım.
Plana sadık kalacağız. Gel.
45-40 merkez havalimanında.
Kaç.
45-40 merkez olaya intikal ediyor.
Oğlum bunlar bizim peşimizi bırakmayacak. Bak polisin telsizi.
Gel gel gel. Oo.
O
Gir sen, gir gir gir. Ben oyalayacağım. Sen gir sen gir. Sen gir.
girdim. Kaçıyorum ben.
Tamam. Ben burada bir tanesiyle oyalanacağım.
45-40 merkez şahısı görmüştür.
Hareket etme.
Havaalanından çıktılar. Merkez havaalanından çıkıyorlar. Yardım edin. Acil.
Kaan ben bir tanesini oyaladım. Tamam bir tanesini ektim ben. Bir tanesini ektim.
Bir tanesi benim peşimde şu an.
Geliyorum ben sana doğru. Neredesin şu anda? Tarif et yerini.
Yukarı doğru çıkıyorum. Havalimanından çıktım, soldan yukarı doğru bastım.
Tamam.
Yakalayacak beni. Aa, kaza yaptı. Dur ben de.
Evlat dur. Evlat dur bak. Evlat öldürmek zorunda kalacağım dur.
Yerinde kal, hareket etme. Sık sık.
Kaan ben ikisini ektim.
Bir tanesi benim peşimde.
Bir tanesini de tekerini patlattım. Bir tanesini tekerini patlattım.
Bir tanesi benim peşimde şu an.
45 merkez rehin olan arabanın peşi.
Peşimizde kaldı iki araç.
Merkez. Olaya intikal ediyor.
Sadece şu an peşimden bir tanesi geliyor Kaan.
Umut, arabamdan dumanlar çıkıyor. Ne yapacağım? Peşimde adam.
Merkez.
45 merkez kazaya.
Kaan! Reyne'yi fırlat. Kaçmaya devam et.
Merkez, merkez.
Atlattım galiba. Dur, atmayacağım.
Yerinde kal, hareket etme.
Sen...
Çek sağa. Siyahlı araç. Çek sağa. 16 S4. Çek sağa.
Kaan neredesin Kaan?
Ben atlattım, ben atlattım.
Ben de bunları atlattım. Gelemeyecekleri bir yerden uç. Tamam ben de bunlar. Bir tanesi kaza yaptı. Aracı devam edemez halde.
Çek sağa evladım, çek sağa.
Seninle buluşma noktasına geliyorum Kaan.
Lanet olsun. 45-40 merkez kaçırdık, adamları kaçırdık. Merkez adamları kaçırdık.
Arabayı darmadağın ettim. Umut.
Efendim.
Ben şu an çok gizli bir yere çektim. Beni bulması imkansız.
Tamam.
İn lan arabadan. Reyne ben de ne yapayım?
Neredesiniz? Söyle bana ben geliyorum yanınıza.
Şehri tarayın. 45 merkez şehri tarayın. Her deliğin altına bakın.
Merkez yere intikal etmek.
Umut, senin bekleyeyim yoksa ne yapayım bunu?
Sen onu bağla geliyorum ben.
Tamam, telsizinden ben bildirim alıyorum zaten ne konuştukları hakkında. Şu anki şeyin oradayım.
45 merkez siyah arabayı.
45-40
Tamam
Hayır.
merkez. Tamamdır.
Yaslan şuraya, yaslan.
Arabam biri.
ben birisini denize uçurdum.
Gel şuraya, geç geç. Eğil.
Merkez olaya intikal etmekte. Şehrin için taranmaya başladı.
Hareket etme.
Kaan neredesin sen söyle bakayım bir.
Şehir dışına kaçabilirler.
Kanka bir tane benzinlik var ya hani şey, köprü var hani. Köprüden geçiyorsun, benzinliğe gidiyorsun. Şu an çok karışık yerdeyim ya.
Arkadaşlar otobandayım. Kaçıyor siyah araç.
45-40 merkez.
45-40 merkez dinlemede.
Luna Park tarafında.
Köyden bulduğum bir aracı almış.
Luna Park tarafında mı?
Çok uzağım kanka ama yani imkansız bulmaları beni yani. Çok güzel kaçtım ben.
Bize yerlerini söyleyeceksin komiser. Her şeyi anlatacaksın.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Şu telsizden bir Umut'a sesleneyim ya. Umut.
Efendim.
Gelmedin mi oğlum da?
Benim tekerim patladı, yolda kaldım ben.
Tamam o zaman. Çok mu uzaktasın?
Sen ondan bilgileri al abi. Sor ne zaman araçlar geliyor, konvoyda kaç araç oluyor, kaç kişi oluyor. Bilgileri öğren, ondan sonra havuza at, al arabayı kaç. Ben kaldım çünkü burada.
Tamamdır. Araçlar ne zaman galeriye geliyor?
Ya çoğunlukla ya ay başları cuma günlerine denk geliyor çoğunlukla.
Kaç konvoy oluyor yani kaç tane şey oluyor toplam araç?
9 9-10 araba falan oluyor yani bu
Kaan, duyuyor musun beni?
Evet.
Şey, şey de sor.
Duyuyorum şu an telsizdeyim.
Araçlarda kaç kişi olduğunu da söyle.
Tamam soruyorum bekle.
Geldim ben zaten.
Geldim mi?
Geldim, yürüyerek geldim.
Kanka yani önemli şeyleri sordum. Bence bunu atalım suya.
Tamam, benim araç çok yalnız. Ne yapacağız onu? Bu araçla nasıl gideceğiz oğlum? Bu araç da mahvolmuş.
Yok. Yolda mı bıraktın sen o aracı? Tekerleği mi patladı?
Evet, sabahtan beri koşuyorum.
Tamam abi o zaman bunu öldürelim yani yapacak bir şey yok.
Öldürürsek yakalandığımızda hapise gireriz.
O zaman kaçalım o zaman kanka şu arka taraftan koşarak.
Öldürmeyelim. Ben şunu... Aa, gel gel gel. Şuradan arkadan duvardan atladık mı hemen?
Gel gel.
Kaldır elleri, kaldır elleri.
Oğlum polis bastı.
Lan kaldım duvarda.
Aşağı in oğlum. Atlayamazsın bak orası şey.
Oy çok büyük. Aa, çok uzak.
Kaldır elleri.
Geldin.
Kaldır elleri, kaldır elleri.
Tamam sakin sakin.
Kaldır.
Hoş geldiniz.
Teslim olun.
Sakin.
Tamam, teslim olduk, teslim olduk.
Sonunda
Arkadaşlar lütfen lütfen karşıya geçer misiniz arkadaşlar?
Tamam sakin.
O teslim. Bin arabaya, bin arabaya.
Zorluk çıkarmayın.
Bin arabaya.
kaldır elleri kaldır. Ha.
Bin arabaya.
Tamam
Neymiş gördünüz mü?
Bin arabaya.
sakin olun.
Arabaların tekerleri gitti, tamam kaçamazlar.
Umut Bey, Umut Bey gelin siz sürün Umut Bey. Ben yolu bilmiyorum Umut Bey. Ben
Tamamdır, hemen alıyorum arabayı.
Oğlum, oğlum nasıl yakalandık ya?
rahatsızlık geçirdim ama. Vallahi.
Üf, oğlum dedim ben sana daha az dikkat çeken bir yere gir diye. Oğlum koskoca malikane.
Götürürüz.
Arda memurum, Arda memurum.
Uydudan bile gözükür burası.
Efendim efendim.
İyi misiniz?
Ben iyiyim ya.
Arda memurum.
Diğer arkadaşla gelirsiniz. Beni takip edin.
Tamamdır. Tamamdır.